Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz postmodern yönetim yaklaşımları. Postmodern yönetim yaklaşımlarına gelmeden önce yönetim yaklaşımlarının tarihsel seyrine bir bakmakta fayda var. 1880'lerden 1930'lu yıllara gelindiğinde klasik yönetim yaklaşımı söz konusu. Bunun içerisinde Henry Fayol'un yönetim süreci yaklaşımı önemli. Max Weber'in bürokrasi yaklaşımı. Bunlar derslerde de gördüğümüz konular. Klasik yönetim yaklaşımında insan makine gibi görülmekte. 1930'lardan 1950'lere gelindiğinde ise neoklasik yönetim yaklaşımı devreye giriyor. Burada insan faktörü önemli, insan da makine kadar değerli. Bu yönetim yaklaşımı çerçevesinde Harvard araştırma, Hawthorne araştırmaları var. X ve Y teorileri, İngiliz modeli, Maslow. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise 1950'ler 1970'ler arasında modern yönetim yaklaşımı devreye giriyor. Bunun içerisinde sistem yaklaşımı, insanlarla yönetim, amaçlara göre yönetim, durumsallık yaklaşımı, stratejik yönetim yaklaşımı bulunuyor. 1970'lerden günümüze gelindiğinde ise postmodern yönetim yaklaşımları var. Postmodern yönetim yaklaşımlarını maddeler halinde inceleyeceğiz. Her birine kısaca değinmeye çalışacağız. Ardından sunumun ikinci bölümünde ise bu yönetim yaklaşımlarına neler sebebiyet vermiş, hangi eğilimler, hangi değişimler, daha doğrusu hangi ihtiyaçlar bu yönetim yaklaşımlarının geliştirilmesine sebep olmuş. Son olarak da kapatırken de bu yönetim yaklaşımlarının gelişmesine sebep olan ihtiyaçlar, sebepler, eğilimler günümüzde ne gibi yaklaşımlara evrilebilir? Konularına kısa değindikten sonra sunumumuzu bitirebiliriz. <coughs> Çağdaş yönetim yaklaşımlarının temelinde üç genel bakış açısı söz konusu. Birincisi insanın merkezde olması, koşulsuz müşteri memnuniyeti ilke edinen toplam kalite yönetim yaklaşımı. Son olarak da günümüzde bilgi çağı örgütlerinin altyapısını oluşturan insan kaynakları yönetim yaklaşımlarıdır. Geleneksel örgütler bugün örgütsel yapılar için sağlam bir temel sunmakla birlikte mevcut stratejik ve örgüt teorileri bugünün örgütsel ihtiyaçlarını tam olarak karşılayamamaktadır. Bu teorilerin dönüşümü söz konusu ihtiyaçlar nedeniyle ortaya çıkmıştır. Teori ile gözlemler arasındaki stratejik açıklık yeni bir yönetim anlayışının gerekli olduğunu ortaya koymaktadır. Çağdaş yönetim kaçınılamayan bir geleceğe hazırlanmak için gerekli olan uygulama üzerinde durmaktadır. Çağdaş yönetim yaklaşımlarını toplam kalite yönetimiyle birlikte inceleyebiliriz. Kalite, müşteri beklentilerinin karşılanma düzeyidir. Toplam kalite ise kalitenin ürün merkezli olmaktan çıkarılıp tüm işletme faaliyetlerini kapsayacak şekilde ele alınmasını gerektirir. 1980'li yıllardan sonra yaygınlık kazanan bir çıkış yeri Japonya olan toplam kalite yönetimi dört temel ilke üzerine kurulmuştur. Müşteri önceliği, çalışanların kenetlenmesi, ekonomik verimlilik ve sonuncusu ise Kaizen yani sürekli gelişmedir. Bir diğer yönetim yaklaşımı ise reorganizasyon. Açık bir sistem olmanın doğal bir sonucu olarak örgütler değişik çevresel faktörler tarafından etkilenir. Bu etkileşim sürecini başarıyla yönetemeyen örgütler zamanla yetersizleşirler. Reorganizasyon bu yetersizleşmeyi ortadan kaldırma mevcut şartlar doğrultusunda yeniden yapılandırmayı içerir.
Değişim mühendisliği ise yeni yönetim yaklaşımı olmaktan çok teknik bir yaklaşımdır. Değişim mühendisliği süreçlerin yeniden yapılandırılması ve tüm sistemlerin yenilenmesi anlamına gelir. Özellikle önü onarımı mümkün olmayan sistemlerde süreçlerin tamamı yenilenerek sistem yeniden kurulur. Buna kısaca değişim mühendisliği denir. Bir diğer çağdaş yönetim yaklaşımı ise benchmarking, kıyaslama, en iyi uygulamanın adaptasyonu. Bir işletmenin faaliyet gösterdiği sektördeki en iyi işletmeleri taklit ederek, kendi durumunu onlarla kıyaslayarak, karşılaştırarak eksiklerini gidermeye çalışma yaklaşımıdır. Bu örnek edinme işletme kurulurken söz konusu olabileceği gibi üretim sürecinin taklit edilmesi şeklinde de olabilir. Bir diğer yönetim yaklaşımı downsizing, küçülme veya kademe azaltma. Büyümenin getirdiği hantallık ve işleyiş zorluklarından kurtulmak için son yıllarda küçülme ve kademe azaltma yaklaşımı geliştirmeye başlanmıştır. Buradaki küçülme rekabet gücünü artıracak bir yol olarak görülmelidir. Yoksa işletmenin gücünün küçülmesi anlamına gelmez. Küçülme çalışan sayısının maliyetleri ve gereksiz iş yükünün azaltılması ve bu sayede gücün artırılması anlamına gelir. Kademe azaltma ise örgütte hiyerarşinin en alt kademesi ile en üst kademesi arasındaki mesafeyi azaltmadır. Kademe azaltma ile örgüt daha yalın hale getirilmektedir. Öğrenen organizasyonlar bir örgütte yaşanılan tecrübelerden örgüt yararına sonuç çıkarmak anlamına gelir. Bu sayede örgütte değişen çevresel şartlara daha iyi uyum sağlaması amaçlanır. Personelin sürekli geliştirilmesi ve bunun sistematik bir işleyişe kavuşturularak kurumsallaştırılması öğrenen örgüt olmakla mümkündür. Örgütün sürekli öğrenmesi sayesinde yeni bilgiler elde edilecek ve geliştirilecek, paylaştırılarak kullanılacaktır. Bir diğer yönetim yaklaşımı ise yalın yönetim. Yalın yönetim yaklaşımı esasen işletmelerin operasyon süreçlerine katma değer yaratma faaliyetlerini azaltarak organizasyonun yapısının müşterilerin istek ve ihtiyaçlarına daha iyi cevap verebilmesi amacıyla sürekli iyileştirilmesi felsefesine dayanan bir yaklaşım olarak tanımlanabilmektedir. Çağdaş yönetim düşüncesini maddelerini inceledikten sonra bunları temel dinamiklerine bakmakta da fayda var. Çünkü bu çağdaş organizasyonu ortaya çıkaran bazı eğilimler söz konusu. Bu eğilimler nedir? Değişim hızında artış, yoğunlaşan rekabet, işletmeciliğin küreselleşmesi, <clears throat> teknolojik değişim, iş gücünün değişen yapısı, stratejik kaynaklarda yetersizlikler, endüstriyel katma değerden informatik katma değere geçiş, kararsız pazar ve ekonomik koşullar, sivil toplum örgütlerinin artan talepleri son olarak da. Şimdi bunları tek tek bakacak olursak değişimin hızındaki artış zaten günümüzde birçok kişinin karşılaştığı, hepimizin konuştuğu. Hemen örnek olarak Nokia örneğini verebiliriz, BlackBerry'yi verebiliriz. Bunlar zamanla değişim ayak uyduramaması sebebiyle sonlanan faaliyetler, firmalar. Bunlara da bakacak olursak kullanım anlamında, otonom araçlar anlamında Apple ve Google ciddi anlamda fark yaratmakta. Yakıtta ise Tesla elektrikli araçlarla beraber fark yaratmakta. 2020'li yıllardaki daha önceden bunların yol haritaları da çıkarılmıştı. Dizel araçların mesela üretimi Avrupa'nın birçok ülkesinde artık durduruldu. Benzinli araçlarda böyle bir şey olabilir mi? Muhtemelen hibrit araçlarla beraber geçiş sağlanacak ama sonrasında yakıtta Tesla, yakıtta elektrikli araçlar.
Kullanımda da otonom araçlarda Apple ve Google bunlara fark yaratmakta ve oyun değiştirici etkisi bulunmakta. 1900 yılların sonları rekabeti ulusal sınırların ötesine taşıdı. Özellikle günümüzde bilgi çağı, internet çağı, iletişimin artması, sınırların azalması, dünyanın adeta bir küçük köy haline gelmesiyle beraber rekabeti yoğunlaşmakta. Artık dünyanın bir ucunda olan bir işletme, dünyanın diğer ucunda olan bir yerde üretimini sağlayabiliyor. <clears throat> Tedarik zincirini bu doğrultuda kurabilmekte. Dolayısıyla bu yoğunlaşan rekabet şartları da çağdaş yönetim düşüncesini zemin hazırlayan etkenlerden biri. Bir diğer konu işletmeciliğin küreselleşmesi. Dünyada özel çekim güçleri olan uluslararası ekonomik bloklar oluşmakta. İşte bu ekonomik bloklar nedir? Avrupa Birliği'dir, NAFTA'dır, Japonya merkezli Pasifik Halkası söz konusu. Ama bunlara salgınla beraber bakıyoruz ki günümüzde 2020 yılında beraber özellikle yeni ekonomik birliktelikler, yeni ekonomik bloklar da oluşmakta. Şu an mesela Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya, Hindistan bir birliktelikle yeni bir ekonomik blok oluşturuyor. İşletmeciliğin küreselleşmesi derken bir iki örnek de burada vermek istiyorum. Özellikle Boeing firmasının üretimi. Evet, Amerikan şirketi olmakla beraber dünyanın birçok yerinde parçaları üretiliyor ve toplamda bir bütün oluşturuyorlar. Mesela günümüzün güncel konularından biri de F-35. Türkiye F-35 projesinde var ve birçok parçası da Türkiye'de üretilmekte. Türkiye bu üretim içerisinde yer almakta. Ama bakıyoruz ki şu son zamanlarda F-35 üretiminden de çıkmamız ya da buradan dışlanmamız söz konusu. Teknolojik değişimlere de bakacak olursak şurada bir örnek vermek istedim. 1991 yılındaki bir gazete reklamı bu gördüğünüz. Nedir bunlar? İşte masaüstü telefon var, bilgisayar var, video kaydedici var, ses kaydedici var. Ama günümüzde bakıyoruz ki bunların hepsi bir tane telefonla, özellikle 2010 yılıyla beraber akıllı telefonların çıkmasıyla beraber bütün bu özellikler ve fonksiyonlar bir araçta toplanmış durumda. Dolayısıyla bunlara ayak uyduramayan firmalar da ciddi anlamda sıkıntılar yaşayacaktır. Dolayısıyla teknolojik değişimler hayatımızı, yaşamımızı etkilediği gibi işletmenin geleceklerini de ciddi anlamda etkilemektedir. Ayrıca iş gücünün de değişen yapısı söz konusu. Üretim ve pazarlamanın küreselleşmesi dünya pazarı için uluslararası üretim ve lojistik faaliyetleri iş gücü yapısında değişimlere neden olmakta.
Bazı örnekler verecek olursak mesela günümüzde drone ustası aranıyor. Bu 5-10 sene öncesine kadar hiç olmayan bir durum. Bizim çocukluğumuzda, küçüklüğümüzde oyun oynamak, işte oyun oynama bunun yerine ders çalış gibi söylemler yapılırken, söylenirken oyun oynamak aslında boş zaman geçirmek olarak adledilirken şimdi bu insansız hava araçlarıyla beraber, dronlarla beraber aslında gamerlar ön plana çıktı. Daha iyi oyun oynayanlar bunları daha iyi kullanabildikleri için yeni iş alımlarda gamerlar ön plana çıkmakta. Mesela YouTuber diye bir meslek yoktu. Artık var. Bu artık bir meslek kategorisinde çünkü bir gelir imkanı sağlıyor. Bir diğer konu mesela veri analistleri, veri bilimcileri. Son 5 yılda Google'ın alımlarına bakarsak %50'si analist, veri analizi. Bunun dışında stratejik kaynaklarda yetersizlikler de bu yönetim düşüncelerini etkileyen etkenlerden, faktörlerden biri. Nedir bunlar? İşte güneş panelleri, rüzgar panelleri, güneş enerjisi, elektrik. Az önce elektrik kullanımı otomotiv sektöründeki oyun değiştirici yapısına, etkisine gelmiştik. Mesela günümüzde de salgınla beraber petrol fiyatları düştü. <clears throat> Petrol tükeniyor mu? Yok, hayır, petrol tükenmiyor. Petrol arzı halen devam etmekle birlikte ama talep bu anlamda azaldı. Yarın öbür gün kullanımda da bunun azalması söz konusu olursa ki araçların elektrikli araçlara dönmesi <clears throat> önemli bir faktör olur. Bu anlamda yeni enerji türlerine de yeni enerji türleri de oluşmakta. Bir diğer etkense, bir diğer eğilimse endüstriyel katma değerden enformatik katma değere geçiş. Bilgi ve iletişim sektöründeki gelişmeler toplumda sanayi toplumdan bilgi toplumuna dönüştürmektedir ki bunların mesela şu sağda bir sıralama paylaştım. 20. yüzyılda baksaydık burada büyük oranda sanayi şirketleri vardı. Petrol şirketleri vardı. ExxonMobil'di mesela burada ilk sırada yer alan. Ama şimdi günümüzde bakıyoruz ki bilgi bazlı, bilgi temelli şirketler daha üst sıralarda, daha büyük gelirler elde etmek ve dünyanın en büyük şirketleri konumunda olmaktadır. Google örneğini verecek olursak Google'un herhangi bir metası yok, bir emtiası yok, bir fabrikası yok. Tamamen bilgi temelli. Dolayısıyla dünyanın en büyük şirketi olmuş durumda ki bu günümüzde yaşanan değişimi de ortaya seriyor. Bankacılık, finans, süpermarket, taşımacılık, eğitim işlemlerinin informatik teknolojiler aracılığıyla online olarak gerçekleşmesi hayatı kolaylaştırmakta, işletmecinin katma değerini artırmakla beraber buradaki şirket büyüklüklerini, şirketlerin yol haritalarını değiştirmektedir.
Bir diğer konu kararsız pazar ve ekonomi koşulları. Bugün teknolojik, sosyal ve politik koşullardaki hızlı değişimler, finansal yapılardaki riskleri ve pazar dengelerindeki kararlılıkları değiştirmektedir. Büyük kazançlar yanında büyük kayıplar ve ekonomik hayattan şok çekilişler yaşanmaktadır. Dünyadaki sosyal, ekonomik ve politik dengeler sürekli değişmektedir. Burada bir tane örnek vermek istiyorum. 2006 yılında iOS, Android uygulama pazarı, aslında mobil uygulama pazarı 0 dolar. Bir hacim yok. Ama akıllı telefonlar ortaya çıkmasıyla beraber artık burada farklı bir pazar oluştu. 2017 yılında mobil uygulama gelirleri toplamı 82,2 milyar dolar. Önümüzdeki yıl ise bu 139 milyar dolar civarına gelecek. Dolayısıyla burada daha önceden olmayan ciddi bir pazar oluşmuş oldu, ciddi bir üretim oluşmuş oldu. Son olarak da sivil toplum örgütlerinin artan talepleri. Bütün dünyada haberleşme ağlarının gelişmesi sivil toplum örgütlerinin olaylara ilgisini artırmakta. Geçmişte sadece radyo, televizyon ve gazeteyle tek taraflı olan etkileşim artık sosyal medya ile akıllı telefonlarla beraber bireyleri de tamamen etkileşim içerisine soktu. Hatta bu çift taraflı etkileşimler. Mesela kitleler büyük oranda taleplerini bu mecralar aracılığıyla duyurmakta ve bu çok kolay bir şekilde dünyanın geneline yayılmakta ve yeni bir eğilim, yeni bir trend oluşturmakta. Dolayısıyla günümüzde bu firmalar sivil toplum örgütlerinin taleplerini karşılamak durumunda. Bunlara en azından kayıtsız kalamayacak durumdalar. Kısaca üzerine durulan değişimler, ulusal ve uluslararası köklü değişimlerle birleştiğinde yönetim stratejinin köklü bir şekilde gözden geçirilmesini gerektirmekte. Bugünün stratejileri geleneksel yaklaşımlardan farklı olmak durumunda ve mutlaka zorundadır. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.